Bunlar din maskeli dinsizlik mi yaşamış oluyor?
Aynen.
Ve bu müşrikler bu coğrafyada hep kaybetmiştir. Onu da söyleyelim. Demin adı geçen İskilipli e, şeyler, Mustafa Sabriler, hatta İskilipli Atıflar, Dürrizadeler, e, sonlarını okusunlar tarihte. Bunların üzerine bunların üzerine çalıştık.
İskilipli Atıf, şimdi İskilipli Atıf, evet.
Ve hakikaten de ha, önde gidenlerinden biridir.
Hainin ve zalimin önde gidenlerinden biri. Tabii.
Ben son çalışmamda bütün belgeleriyle ortaya koydum o ihanetin boyutlarını. Ve hakikaten de kaybetmişlerdir.
Şimdi onu şapka, şapka risalesinden asıldı diye utanmadan yalan söylüyorlar.
Yurt dışına kaçmışlardır ya da burada idam edilmişlerdir, kaybetmişlerdir. Koca bir yalan, koca bir palavra.
İskilipli Atıf şapka risalesinden asılmadı.
Tabii.
Dur şunu hemen söyleyeyim.
Açıklayalım, evet, ben de çalıştım üzerinde.
Hiç utanmadan bazıları hala bunu tekrar ediyor ve kötü niyetli olmayanlar da var bu tekrarı yapanlar için.
Evet. Var var, bilgisizlik dolayısıyla.
İskilipli Atıf Şapka Risalesinden Giresun İstiklal Mahkemesi'nde yargılandı, beraat etti ve mahkeme heyetiyle birlikte o gün aynı vapurda İstanbul'a döndü.
Evet, kendisi de şöyle söylüyor zaten.
Daha bir dakika. Daha sonra daha sonra baba eski müftüsü yine bir Yunan ajanı hain,
Ali Rıza.
neydi o? Ali Rıza.
Ali Rıza, Ali Rıza.
Ali Rıza ile birlikte aynı suçu işlediği için vatana hıyanetten bu defa Ankara İstiklal Mahkemesi tarafından derdest edildi, yargılandılar, mahkum oldular vatana ihanetten ve ikisi de aynı yerde idam edildi.
Yargılandılar. Evet.
İlâ cehenneme zümera. Şimdi hala adamlar bu gerçek ortada dururken Şapka Risalesi'nden asıldı, onu mazlum ilan ediyorlar. Vatana hıyanetin, yahu Şapka Risalesi'nden beraat etti adam. O İstiklal Mahkemesi'nde ve şeyde, Giresun'da. İdamına hükmeden mahkeme Ankara İstiklal Mahkemesi ve idamın gerekçesi de anayasayı ihlal ve vatana ihanettir.
Yayınlamış olduğu bildiri tabii çok e, şeydir yani e, ilginçtir. Onun bugünlerde okunması lazım. Birinci, iki bildirisi var Teali İslam Cemiyeti'nin yayınladığı, İskilipli Atıf'ın da imzası olan biri Ağustos bin dokuz yüz yirmi tarihinde.
Bak isme bak, bir dakika, bir dakika, isme, isme bak.
Hatta hatta öbürü de Ağustos bin dokuz yüz yirmide.
Sen demin dediğin işte Allahu Ekber'le on bin, on milyon insanı...
Evet.
Şimdi bakın, Teali İslam
Ha, adı evet.
Teali İslam Cemiyeti.
hıyanetin markalarından biridir.
Evet, Teali İslam Cemiyeti.
Tabii.
Değil mi? Teali İslam.
Evet.
Evet.
Şimdi o bildiride, e, bildirilerde hakikaten çok e, ilginç ifadeler var. Yani on, onları okumak lazım. Bir kısmından izin verirseniz e, bir, biraz alıntı yapayım. O e, Teali İslam Cemiyeti'nin yayınladığı bildiri ve e, İskilipli Atıf Ankara İstiklal Mahkemesi'nde yargılanırken bu bildiriler önüne konulmuş tabii. Yani e, sen sütten çıkmış ak kaşık değilsin. E, Cumhuriyet dönemindeki kışkırtıcılıkların dışında bir de heh,
Şimdi onlara onlara hiç temas etmeden adamı masum ilan eden namussuzlara ne demek lazım?
ay şimdi bir de burada yayın, yayınlanan bildiri hakikaten e, ben bazı bölümlerini hatta okuyamayacağım.
Onlar ne peki?
Televizyonumuzun kapanmasına yol açabilecek ağırlıkta ifadeleri var. Mustafa Kemal'e ve kurtuluş mücadelesine yönelik ithamları var.
Şimdi ne diyor bakın. Anadolu'da Mustafa Kemal ve Kuvayi Milliye maskaraları ortaya çıktı diyor. Yunan askerlerinin önünden namerdane bir suretle bunlar kaçarken zavallı saf ve gafil ahali ve askerlerden topladıkları kuvvetleri düşmanla harbe tutuşturmak ve siz mevkinizde sebat edin, biz şu taraftan onların arkasını çevireceğiz tarzında yalanlar ve hilelerle savuşup kaçarak zavallı askerlerimizi ve halkımızı boşu boşuna kırdırmak usulünü takip ediyorlar.
Bak. Bak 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 şerefsize bak. Şerefsize bak. Cehennem kütüğü şerefsiz.
Biçare millet bu yan kesicilerin hilelerini, desiselerini hala tamamen anlayamamıştır.
Evet.
Yazık, bin kere yazık ki gerek harp içinde gerek mütarekeden sonra memleket bunların fitne ve fesadı uğruna milyonlarca evladını telef ediyor da Talat, Enver, Cemal ve Mustafa Kemal vesaire gibi beş on Şaki'nin yani eşkıyanın vücudunu ortadan kaldırmak için icap eden küçük fedakarlığı göze alamayarak memleketi ve kendilerini ebedi tehlikeden kurtarmak ve selamete çıkarmak yolunu idrak edemedi ve hala da edemiyor.
Yani.
Şimdi sevgili Yaşar Nuri Öztürk Hoca biraz önce dedi ki o kadar yolsuzluk, hırsızlık yapılıyor, üstü örtülüyor dedi. Ve bu pişkinlikle yapılıyor dedi. E şimdi bu, bu nedir hocam? Yani kurtuluş mücadelesine karşı cephe alacaksın. Öbür taraftan o mücadele için kelleyi koltuğa alıp Anadolu'da olağanüstü bir mücadele gerçekleştiren Mustafa Kemal ve arkadaşlarına Şaki diyeceksin, eşkıya diyeceksin ve milleti eleştireceksin. Millet diyor onların vücutlarını diyor ortadan kaldıracak diyor, feraseti, cesareti gösteremiyor.
Tabii.
Yazıklar olsun bu millete diyor. Şimdi buradaki pişkinliğe bakın.
Ve Yunan, Yunanlılara karşı çıktıkları için Yunanlıları acıyor.
Tabii. Tabii. Tabii bu bir bölümü yani.
Şeyin bir, bir sözünden bahsettiler.
Çok uzun bir.
Doğru mu şey bir, fakat çok beni heyecanlandırdı.
Evet.
Ee, çok bana hakikaten coşku verdi. Haydar Baş Hoca benim e, hemşehrim ve iki sınıf önümüzde aynı mektepte okuduk Trabzonlu olarak.
Evet. Ben tanırım kendisini de. Evet.
E, şimdi demiş ki e, çok hakikaten heyecanlandırdı beni. Bunu as, astılar bu Atıf haini için.
Evet.
Bu asma onu çıkarıp çıkarıp mezarından birkaç defa daha asmak lazım diye.
Söyledi. Söyledi. Onun lafıdır. Evet.
Aa, yani o kadar beni heyecanlandırdı ki işte işte Müslüman şuuru bu.
Söylemiştir. Doğrudur.
Ama hocam şimdi bir de Sayın Başbakanım biliyorsunuz bir yeni bir İstiklal Savaşı'ndan söz ediyor.
E tabii yani e, anlaşılır gibi değil.
Tabii o İstiklal Savaşı'nı
Anlaşılır gibi değil.
Yani buraya bağlamak
Tabii tabii tabii.
hayır hayır verdiler.
açısından şimdi
İşte bu, bu o İstiklal
Tabii.
o, o, işte onu söylüyorum işte.
Savaşı'nın öncülerinden biridir.
Onu söylüyorum.
Yalnız o istiklal o İstiklal Savaşı'nı verenlerin kutuları yoktu.
Bağlamak açısından söylüyorum.
Para koyacak kutular, paraları olmadığı gibi para olacak kutuları yok.
Ya sen boş ver onu kardeşim. Sen hayır kutuları yok.
Sandıklarla cephane taşıdılar. Onların sandığı vardı. Onların sandığı vardı.
Şimdi başbakanın beş tane
O zaman euro
O
uçağı var
yoktu.
önemli.
beyefendi.
Euro yoktu o zaman.
Orası önemli. Sandığı vardı onların. Yani. Yani.
Beş tane uçağı başbakanın var.
Evet.
Abdüllatif Şener bu ekranlardan söyledi.
O zaman kutu mutu yoktu, ekmek yoktu.
Yok, hakikaten yok.
Şeyi biliyorsun, Mustafa Kemal'in Erzurum Kongresi'nde
Bilmez miyim? Mazhar Müfit Kansu anlatır sıkıntıları.
rütbeleri alınmış, ordudan, görevinden azledilmiş.
Alındı yedi sekiz Temmuz.
O akşam diyor, iki gün önce beni evlerinde konaklarında misafir etsinler diye etrafımda dolananlar herkes bir kenara çekildi.
Millete döndü. Evet.
Ben diyor o akşam, eski pencereleri bilirsin, özellikle e, soğuk yerlerde kalın duvarlarla, o pencerelerden birinin üstünde o araya giriyor.
Evet.
Bir parça kuru ekmekle tedarik edebildiğim bir parçacık da helvayı yiyerek o gece o pencerenin kovuğunda diyelim veya aralığında sabahladım diyor. Kıvrılarak.
O geceler çok devam etmiştir. Ta bin dokuz yüz yirmi bire kadar devam eder hocam.
Gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii, gayet tabii.
Ankara'da yaşadığı sıkıntılar, birinci mecliste milletvekillerinin yaşadığı sıkıntılar.
Şimdi senin dediğin o istiklal mücadelesi diyorlar ya.
Yani
Ha, işte o şeyin başlattığı mücadeledir o. Ama kusura bakmayın, bunda başarılı oldular. Bakın, müdafaa-i hukukun bütün mirasını çökerttiler. Öyle mi değil mi?
maalesef müdafaa hukuku mirasını bin dokuz yüz kırk altıdan beri çökertmek için bir proje gerçekleştirildi ve son on bir yılda da geldiğimiz nokta ortada.
Çökerttiler. Çökerttiler. Onun, onun heyecanı, onun azmışlığı, onun kibri, onun mağrurluğu içinde bakın karşısındakileri hayvan sürüsü gibi görüyor.
Tabii ortada. Evet.
Milleti hayvan sürüsü gibi görüyorlar ve diyor ki benim ağzımdan çıkan tartışılmaz. Allah'ın kelamı, Kur'an'ı tartışırsınız. Kur'an kendisini yoruma açıyor. Yoruma açmak demek kendini tartışmaya açmak demektir. Ama bunların sözlerini tartışamazsınız.
Ha, biz siz tartışabiliriz yani o kadar. Başka yani
Burada hocam e,
Ne tartışırsın sen?
kendi mantığında farklı tartışılır tabii.
şimdi bu madem tarihe girmişken ben de arada e, izleyicilerimizde de kopukluk olmasın.
Yok canım, bizimkisi gakkuk.
İki noktanın altını çizmek istiyorum bakın. Son on bir yıldır Atatürk'e ve Cumhuriyet'e yönelik ağzına geldiğini söyledi bu iktidar mensupları maalesef. Üzülerek bunu izledik ekranlardan. Hatta bu operasyon öncesinde bile Başbakan bazı güncel siyaseti, e, güncel siyasetle ilgili konuları gündeme getirdiğinde bu konular ciddi konular. Arka planına hep Atatürk'ü de gündeme getirdi. Atatürk de şöyle demişti. Atatürk de işte yabancıya toprak satmıştı. Atatürk de Kürdistan demişti tarzı. Yani Atatürk'ü de işin içine atan açıklamalarda bulundu.
Yani kötülüklere alet etmek için.
Ha, aynen öyle.
Ama mesela demir yollarından bahsedilirken ne verdiniz on yılda bir?
Neyi ördün dedi. Neyi ördün? Oysa ki benim yine rakamlarla ortaya koyduğum gerçek şu ki Mustafa Kemal Atatürk'ün ördüğü rakamlara ulaşılmış değil hala.
Buyur. Buyur.
Bu bütün bu koşullarda bütün bu
Şimdi Atatürk mirasının
Rant koşul farkı bir daha. Yani o günkü koşullarla bugünkü koşulların farkı.
bile tabii onlara kıyas hala ulaşılmış değil.
O önemli çünkü.
Bakın çok ilginç bir noktanın altını çizmek istiyorum izin verirseniz. Şimdi Mustafa Kemal Atatürk'e ne dendi yıllarca? Diktatör dendi değil mi bu kesimler tarafından? Ve tek parti dönemi diye alay edildi.
kurban olsun.
Tek parti döneminin işte e, diktatöryal bir dönem olduğu anlatıldı değişik dipnotlarla.
Kurban olsunlar. Kurban olsunlar.
Fakat ben size bakın yine kitabıma koyduğum, operasyondan çok önce çıktı bu kitaplar bu arada onu söyleyeyim. Oraya koyduğum bazı bilgileri paylaşayım. Bunlar meclis zabıt ceridelerinden alınan bilgiler.
El cevaptan, el cevap bile operasyondan önce çıktı.
El, el cevap da çok önce çıktı tabii ki onları söyleyelim yani.
Tabii canım.
Şimdi bakın bin dokuz yüz yirmi sekizde eski Denizcilik Bakanı
Esas bundan sonra yaza, yazılacak çok şey var.
var.
Oo, şenlik bundan sonra.
Bakın bin dokuz yüz yirmi sekizde eski Denizcilik Bakanı Osmaniye Milletvekili İhsan Bey ile Bilecik Milletvekili Fikret Bey Londra'daki havuz yapımı ihalesinde yolsuzluk yaptıkları gerekçesiyle, bakın çok ilginç, Yüce Divan'a sevk edilmişler.
Tabii.
Tek parti dönemi, Atatürk dönemi, İnönü dönemi ve dokunulmazlıkları kaldırılmış. Devam ediyorum. Yüce Divan yargılaması sonunda eski Denizcilik Bakanı Osmaniye Milletvekili İhsan Bey'in memuriyet görevini kötüye kullanmak ve ihaleye fesat karıştırmak yoluyla rüşvet yemeye teşebbüs suçundan iki yıl ağır hapis cezasına ve iki yıl memurluk hakkından yoksun bırakılmasına karar verilmiş. Devam ediyorum. Bilecik Milletvekili Fikret Bey'in ise dört ay hapis cezası ile yüz lira para cezasına çarptırılmasına karar verilmiş. Ve şimdi sıkı durun, bu kişilerin milletvekillikleri düşürülmüş. Şimdi bunu yapıldığı dönem tek parti dönemi.
Bakar mısın? Bu da ülke, bu da ülke yönetimi.
Mustafa Kemal'in tavrı. Ha.
Bu da hukuk.
İnönü'nün tavrı. Şimdi devam edelim.
Evet.
Bitmedi hocam. Tek olay değil. Şimdi üç beş olay vereceğim. Zabıt cerideleri bu, bu tarz örneklerle dolu. Çok örnek var. Şimdi bakın e, biz bir süre sonra yine benzer bir olay. Eski Ticaret Bakanı Ali Cenani Bey bu sefer. Ali Cenani Bey hakkında bir meclis soruşturması açılmış. E, Karma Komisyon'un yaptığı soruşturma sonunda Ali Cenani Bey'in görevi kötüye kullandığı sonucuna varılmış. Devam ediyorum. Bunun üzerine Ali Cenani Bey'in dokunulmazlığı kaldırılıp Yüce Divan'da yargılanmasına başlanmış. Şimdi son bir örnek vereyim.
Anında görüntü.
Anında. Aa, yani Mustafa Kemal'in de çok tanıdığı isimler bunlar.
Anında görüntü.
Koruma kalkanı altına alabilir. Kimse de bir şey diyemez biliyorsun.
Ya o, o günkü o günkü iktidarın kendi has adamları.
Adamı Ali Cenani Bey Kurtuluş Savaşı'nda da çok ciddi görevler üstlenmişti.
Ama orada orada gördü mü yamuğu hemen üstüne gidiyor.
Bakın ilginç bir olay daha. Bu sefer bin dokuz yüz yirmi dört yılında, biraz daha önceye gidelim. İmar ve İskan Bakanlığı yapıyor o sırada Refet Bey. Ama hakkında bir gen soru verilmiş meclise ve görüşmeler yapılıyor. Bu arada Refet Bey aynı zamanda Meclis Bakanlığı Vekilliğin, vekil, Meclis Başkanlığı Vekilliği de yapıyor.
Refet Refet dediğin Refet Bele mi?
Evet. Ha evet.
Refet Bele.
Şimdi düşünün.
Yani Refet Bele şimdi. Refet Bey deme şimdi.
Ha o şeyde meclis anlaşılsın diye de tabii.
Şimdi evet Refet Bele Kurtuluş Savaşı'nın
Sıradan, sıradan biri değil. Ha. <laughs> Ha o önemli. Başka bir boyutu işin tabii. Mustafa Kemal'in yanındaki adamlardan biri.
en, şimdi Refet Bele Kurtuluş Savaşı'nın en önemli adamlarından biri.
Evet. Evet. Evet.
Komutan, general.
Hocam hakkında gen soru verilebilmiş. Meclis Başkan Vekilliği var bu arada.
Ve Refet Bele, şimdi bir şey daha, şunu bir dakika bunu bir anlatayım.
Evet. Buyurun. Buyurun.
Hocam bu konuyu tartışmadan çok acil.
Bir dakika.
Refet Bele daha Mustafa Kemal ortada çıkmamış.
Çıkmamış.
Kim kurtaracak? Memleket işgal edilmiş. İşte gelmişler İngilizler, İstanbul'u almışlar cendereleri içine.
Evet.
Ne olacak?
Meşhur oldu.
Nasıl olacak?
Bizi kim kurtarır bu şeyden?
Bunu kim kurtaracak?
Evet.
Herkes diyor teklifini versin. Refet Bele de orada.
Evet.
Biri işte diyor o ben benimki diyor yüzde otuz başarılı olabilir.
Şu kurtarır, bu kurtarır.
Öbürü diyor yüzde kırk, öbürü diyor yüzde elli. En son Refet Bele çok enteresan.
Hocam çok özür dilerim ama reklama gitmemiz lazım.
Diyor ki ne? E git git de sonra konuşalım yani.
Evet. Burayı unut.
Kısa bir